Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Eko Akademi'de yedinci sınıf Türkçe konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Türkçe'de zarflar yani belirteçlere bakacağız arkadaşlar. Şimdi belirteç, zarf yani belirteç. Şunu parantez içine alalım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, öğrenciler hızlı gidiyor. Nasıl gidiyor? Hızlı gidiyor. Hızlı. Öğrenciler dışarı gidiyor. Nereye gidiyor? Dışarıya. Yani bir eylem yani arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyelim. Zarflar sıfatlarla çok karıştırılıyor arkadaşlar. O yüzden o yüzden bir, bu videoyu çektim aslında. E, karıştırılmasın diye. E, şimdi arkadaşlar zarfların iki tane örneğini verdik ve bunu atıyorum. Ee, şimdi zarf ve sıfatın nasıl ayıracağımıza bakalım arkadaşlar. Şimdi zarf, e, zarfı nasıl buluyoruz mesela? Şimdi zarfı şöyle buluyoruz arkadaşlar. Mesela dikkatli sözcüğünün dikkatli sözcüğünün yanında e, fiil varsa arkadaşlar, fiil varsa bu bir zarf oluyor. Ama dikkatli sözcüğünün yanında bir isim varsa, isim varsa bu bir sıfat oluyor arkadaşlar. Ama neydi? Fiil varsa zarf oluyor. Şimdi arkadaşlar diğer örneğimize geçelim. Hızlı koşuyordu. Nasıl koşuyordu? Hızlı. Yani ee, nasıl koşuyordu? Hızlı koşuyordu. Koşmak bir e, eylem, yani bir fiil arkadaşlar. Bir fiil olduğu için de bu zarf olur tabii ki de. Bu da zarfa giriyor arkadaşlar. Ee, tamam. Hızlı bir araba dediğimizde ama bir ya da araba sözcüğü, bir ya da araba sözcüğü bir e, fiil olmadığı için arkadaşlar e, sıfata giriyor. Yani bir ve araba ya da bir araba yani sıfata sıfata girer yani. E, fiil olmadığı için arkadaşlar, bir araba fiil olmadığı için e, sıfata giriyor arkadaşlar. Çünkü bu bir isim diyoruz ve geçiyoruz arkadaşlar. Bunu da attık. Şöyle bırakalım.
Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz e, cümleleri zarf ya da sıfat diye ayıracağız arkadaşlar. Şimdi birinci cümleden başlayalım. Şimdi arkadaşlar dikkatsizce yürüyor kelimesi. E, cümlesi pardon. Yürümek neydi? Yürümek. Yürüyor. Yani bir yerden bir yere gitme işte durumu gibi. Yürümek yani. Ee, bu bir fiildir arkadaşlar. Fiil olduğu için neydi? Zarftı arkadaşlar. Zarf. Güzel arabaymış. Arabaymış sözcüğü fiil olmadığı için arkadaşlar sıfat oluyor. Sıfat. Şimdi üçüncü cümlemize bakınca çok kötü hastalanmış. Hastaymış ya da neyse. Hastaymış sözcüğü yani fiil değildir. Yani fiil değildir. Arkadaşlar şöyle e, kafanızı karıştırabilir arkadaşlar bu. Çok kötü hastalanmış mesela. E, bu ayrıca bir e, oluşa giriyor arkadaşlar. İş oluş durumunda oluşa giriyor. E, ama zarf ve sıfat da sıfata girer arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Bu e, çok kötü hastaymış derken sıfat oluyor. Sıfat yazalım. Şimdi dördüncü cümlemiz. Şu kuş çok yüksekten uçuyor. Uçmak neydi? Bir fiildi. Fiil olduğu için neydi? Zarftı. Zarf yazdık ve geçtik. Kalemin ucunu kalemimin ucunu açtım. Ben açtım. Ee, açtım sözcüğü fiil olduğu için zarf oluyor. Zarf. Güzelce yürüyor. Güzelce yürüyor. Yürümek bir fiil olduğu için bu da zarf. Zarf. İyi söylüyor. Sevmek, e, pardon, e, söylemek fiildir e, arkadaşlar. Hep zarf oldu ya. Aynen, iki tane sadece sıfat var. Neyse. İyi söylüyor. Söylemek, ben şu an söylüyorum. Konuşuyorum yani arkadaşlar. Yani, e, bu da bir fiil olduğu için bu da zarfa giriyor. Zarf.
Hmm, onu seviyor. Onu seviyor. Sevmek bir fiil olduğu için zarftır. Ama sevmek arkadaşlar bir de e, soyut bir kelimedir yani. Buna da zarf yazdık. Bir de şöyle bir kelime yazalım biz. Bu kuşun kanadı, şuraya yazayım, kırılmış. Peki arkadaşlar, e, bu kelime, yani bu cümle, e, bu kuşun kanadı kırılmış arkadaşlar. Kırılmış derken ne oluyor? İsim oluyor tabii ki de. Yani isim olur. İsimde e, sıfat ismi seviyordu. Zarf fiili seviyordu arkadaşlar. İsimse kırılmış, isimse arkadaşlar sıfat olur. Buraya da sıfat yazdık. Şimdi arkadaşlar son e, bir saniye arkadaşlar. Şimdi son bir not olarak bir şey daha eklemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar <clears throat> e, şunu yazdım. Durduru, e, videoyu durdurarak. Şimdi yolda yürümekte, yani yürüyor kelimesi. Yürümekteyi yürüyor diye çevirirsek arkadaşlar bu fi- bir fiil olur arkadaşlar. O yüzden yine bu zarf oluyor. Şöyle zarf diye yazalım. Yolda yürümekte, yani yürüyor gibi bir anlam katıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ödüllü sorumuzu e, yapıp yorumlara gönderebilirsiniz. E, bu kadar ödüllü sorumuzu yapıp yorumlara gönderin arkadaşlar. Bir de son olarak şöyle. E, bu arada bunun cevabını direkt yazabilirsiniz. Açıklamamıza gerek yok arkadaşlar. Neyse. Şimdi bir de arkadaşlar benim hakkımda sorusu olan ya da videolarım hakkında sorusu olanlar e, için bir e, e-posta hesabım var. E, yani bu e-posta hesabına yani istediğiniz zaman işte istediğiniz soruyu hangi ders olursa olsun e, gönderebilirsiniz yani arkadaşlar. Yani mesela on ikide filan da gönderebilirsiniz yani arkadaşlar. O yüzden bir sıkıntı yok arkadaşlar. Diyoruz ve bu videoyu burada bitiriyoruz. İyi günler, iyi dersler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.